Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mercimek çorbası yapacağım. Mercimek çorbası tarifi size vereceğim. Gördüğünüz gibi 2 bardak mercimeğim, bir tane kuru soğanım, soğanımı tüm atıyorum. Bir tane de knorum, yarım çay bardağı da zeytinyağı, ister sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Suyumu da önceden kaynatmışım. Suyumu da ölçüsünü ölçtükten sonra 9 bardak şey yapıyorum. Gene size söyleyeceğim ölçüsünü. Şimdi mercimeğimi süzgeçte yıkıyorum önce. Evet, gördüğünüz gibi mercimeğimi yıkadım, düdüklüme aldım. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağımı koyuyorum. Soğanımı atıyorum. Soğanımı tüm atıyorum. Piştikten sonra soğanı içinden alıyorum. Öyle lezzet veriyor. Knorrumu da attım. Şimdi sıcak suyumu ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi 9 bardak sıcak suyumu da üstüne koydum düdüklümün. Şimdi düdüğümü ocağıma verdim. Şöyle tuzu siz kendinize göre ayarlayın. Ben 2 çay kaşığı kadar atıyorum. Şimdi çorbamın pişmesini bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi düdüklüm yavaş yavaş ses çıkarmaya başladı. Şu gördüğünüz bardakta ölçülerim: 9 su bardağı su, 2 bardak da mercimeğim. Suyu da 9 bardak deyince mesela 2, 1,5 litre su da katabilirsin. Yani 9 bardak yerine 1,5 litre su. Evet, gördüğünüz gibi çorbam pişiyor. Çorba ses çıkarttıktan sonra ocağımızın altını kısıyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz çorbamızı düdüklüde. Evet, gördüğünüz gibi çorbam pişti. Çorbamın kıvamına baktım. Çorbam biraz katı olmuştu. Onun için o önceden kaynatmış suyum vardı. Kaynatmış olduğum suyum vardı. 1,5 bardak su daha ekledim. Yani toplamda 10,5 bardak su eklemiş oldum. Katı olduğu için mesela katı severseniz gene o ölçüde kalabilir. Ama biraz hafif şey severseniz 10,5 bardak su. 2 bardak mercimeğe 10,5 bardak suyunuzu ilave edebilirsiniz. Şimdi çorbamı kaseme alıp servis yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi çorbamı kaseme aldım. Şimdi baharatlarımı, nanemi, nane çok yakışıyor çorbaya. Siz isterseniz pişerken de içine atabilirsiniz. Ben böyle üstünde seviyorum. Şöyle pul biberimi de ilave edip, acı seviyorsanız acı, tatlı biber seviyorsanız tatlı pul biberi ilave edebilirsiniz. Evet, çorbam bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.